Bu altından geçecekler değil mi ya? O şeymiş değil mi bu? Wipeout'ta vardı ya, dönüp dönüp vuruyordu. Onlardan koysalar aslında gelenin kafaya vursa. Şunlara bir binmek lazım ama güven verecekler abicim. Bir garanti vermesi lazım. Bunlar da insanı hep şey korkutuyor. Yok işte bir çivisi çıkmış, adam fırlamış otoyola ölmüş. Yok babam, balerin diye bir oyuncak vardı bizim zamanımızda. Balerin öyle bir dönmüş ki çocuk oradan fırlayıp ölmüş falan. Allah korusun. Bunlar korkutuyor insanı.